Ecevit krizin fitilini ateşlemişti ancak başbakanın burada duracağını ve ortaya çıkan korkunç tabloyu düzeltmek için çabalayacağını düşünenler yanılıyordu. Bülent Ecevit yangını söndürmek yerine körüklemeye devam edecekti. Hep birlikte izliyoruz.
Krizin 3. günü. Türkiye Cumhuriyeti Başbakanı ülkesinin ekonomisini manipüle etmeye devam ediyor. Ecevit bu sefer de meclisteki grup toplantısında konuştu. Ecevit, Cumhurbaşkanı'nın kendisine karşı kullandığı ifadeleri eleştirmeye devam ediyor. 50 yıllık siyasi hayatımda ilk kez böyle bir muameleyle karşı karşıya kaldım deyince de bazı DSP'li milletvekilleri gözyaşlarına hakim olamıyordu. Ecevit'in konuşmasından sonra ekonomide meydana gelen deprem ise adeta tüm Türkiye'yi ağlatıyordu. Ecevit'in hepinizi ve milletimizi Allah korusun sözlerinden sonra piyasalar bir kere daha çöküyordu. Borsa %18 ile tarihinin en büyük düşüşünü yaşıyor. Bir gün önce %3000'lerde seyreden repo faizi %7500'e fırlıyordu. Bu şu demekti: bankada 100 milyarı olan bir günde net 16 milyar faiz almıştı. Ecevit konuştukça memleket batıyordu ancak para piyasalarında oynanan oyun bitinceye kadar Ecevit susmamaya kararlı görünüyordu. Şimdi piyasalarda vahşi bir oyun oynanıyordu. Merkez Bankası ile bankalar arasındaki bu savaş piyasaları kilitlemişti. Merkez Bankası'nın bankalara döviz satmamaları halinde Türk lirası vermeyeceğini ilan etmesi, döviz almak isteyen bankaların Türk lirası bulmaya çalışmalarına neden oluyor. Bu da Türk lirasının kıymetini yükseltiyordu. Türk lirası değerli hale gelince de faizler fırlıyordu. Repo faizi 94 krizinden sonra ilk defa %7500'lere tırmanıyordu. Bu birileri için günlük %20 faiz geliri demekti. Krizin çıktığı gün aldıkları 5 milyar doların 4,3 milyarını krizin ikinci günü Merkez Bankası'na geri satan ve isimleri hala çok az kişi tarafından bilinen bazı bankalar ısrarla yeniden dövize dönmek istiyorlardı. Ve o gün bu ısrarlarında hazineden aldıkları ödemeden gelen paranın da yardımıyla başarılı oluyorlardı. Bu bankalar Merkez Bankası'ndan o gün 3,2 milyar dolarlık alım yaptılar.
Sebebi aslında çok basitti. Gün bitmeden Ecevit başkanlığında Devlet Bahçeli, Mesut Yılmaz ve Hüsamettin Özkan'ın da hazır bulunduğu en uzun kriz toplantısı bitmeden, bir senedir uygulanan çıpalı kur programına son verilip dalgalı kura geçilmeden önce ellerini çabuk tutmaları gerekiyordu. Bir kere daha efendiler Türk milletinin ensesinde boza pişirmeye hazırlanıyor. Türkiye efendilerin servetlerine servet katmaları uğruna ertesi sabah %30 fakirleşmiş olarak uyanıyordu. 23 Şubat 2001. Artık daha fakiriz. Türkiye'de herkesin geliri %31 azaldı. Hükümet bir gecede dalgalı kura geçince dolar 680 binden 900 bine, mark 320 binden 430 bine fırladı. Vatandaş bir gün önceki efendiler gibi hükümetten tüyoyu alamadığı için çok geç kalmıştı. Döviz büroları kapalıydı. Hükümet bir senedir uyguladığı ekonomik programdan bir gecede vazgeçmişti ancak ortada yeni bir program da yoktu. Ülke iflas etmişti ancak siyasiler pişkinlikte adeta birbirleriyle yarışıyordu. Ülkede büyük bir çalkantı yaşanıyor, piyasalar aniden geçilen dalgalı kur sisteminin şaşkınlığını yaşıyordu. 4 gündür ülkenin altını üstüne getiren, 1979'dan beri ne zaman başbakan olsa ülkeyi ekonomik ve siyasi krizlere sürükleyen hükümetin başı Ecevit, Türk milletine telaşa kapılmayın diyordu. Sanki millet telaşa kapılmasa olacaklara engel olabilecekmiş gibi. Yılmaz ve Bahçeli ile birlikte basın toplantısı yapan Ecevit, programdan taviz verilmeyecek diyordu. Sanki bir gün önce dalgalı kura geçilmemiş gibi. Ecevit milletin mantığıyla oynuyordu. Halk bir kere daha yanıyordu. Ecevit, Yılmaz ve Bahçeli üçlüsünün 418 günlük beceriksizliğinin faturasını yine halk ödeyecekti. Zira her devalüasyondan sonra olduğu gibi zamlar dalga dalga geliyordu. Ülkeyi 418 günde batıranlar ise millet hiç unutmasın ve bir daha yanılmasın diye gazetelerin baş sayfalarında işte böyle sergileniyordu.
Bu